Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent.Antik kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, geçen gitmiş olduğumuz antik bit pazarından neler aldık? Aslında çok şey aldık. Ekte de göstereceğim. Türkiye'den gelen ablam daha çok aldı. Ben de bunlardan bulmuş oldum. Evet. Gördüğünüz gibi Villeribok markasından zaten çok hoşuma gidiyordu arkadaşlar. Bunu takım yapacağım inşallah. Öyle takım bulmak imkansız. 5 tane anca pasta tabağı bulabildim. Bunlar 6 tane. Evet. Şeylerde bir problem yok fincanlarda. Sadece tabaklar 1, 2, 3, 4, 5, 6'ymış. 6 <laughs> tane. Yani böyle bir kahvaltı kahve takımı aldım. Fiyatı da arkadaşlar 15 euro. Gerçek orijinal İngiliz porseleni. Evet. Böyle bir bakraç aldım arkadaşlar. Bu da tamamen bakır. Diğerini de göstereyim. Bir bakır daha aldım ve parlatmasına geçtim, temizliğine. Evet arkadaşlar. Bu orijinal olarak şöminelerin önüne konulan bir, nasıl diyeyim, bizde eskiden kovalar olurdu ya. Hani odun falan koyarlardı tenekelerden. Bu onun vazifesini görüyor. Bunun içine işte ne bileyim çıra mıra koyuyorlarmış önceden, odun parçaları. Gördüğünüz gibi bu güzelim bakırı da nasıl parlattığımı size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir limon ve tuz. Limonu ikiye böldüm. Tuza batırıyorum. Geçen bir yaptım arkadaşlar, denemek için, harika oldu. Bakın renk nasıl değişti. Daha doğrusu hiç yapmamış olduğum yere süreyim. Şurayı yapmamıştım. Sadece demem amaçlı bir şey yapayım dedim. Şöyle tuzla beraber.
Görüyor musunuz? Yes yeni oluyor. Evet, antikaları böyle parlatıyorlar arkadaşlar. Daha neler duyacağım. Bu işin içine girince hepsini öğreniyorsunuz. Evet, şurayı yaptığım için bakın yeri burayı daha önceden yapmıştım. Buraya biraz daha çalışmam lazım şuraya. Evet. Bakın üzerindeki o kirli tabaka yok oluyor. Şöyle devam. Şuna bakalım. Şunu beraber, bunu çünkü önceden hiç denemedim. Güzel oluyor. O kirli tabaka ne yapıyor? <laughs> Üzerinden kalkıyor. Siz de bakırlarınızı, tabii Türkiye'de bakırlar genelde kalaylı oluyor. Ama böyle ham olanları da var. Onlara bakın. Böyle parlatıyorsunuz. Limon ve tuzla. Evet. Şöyle bir bakalım. Bakın. Burası parlamamış, burası parlamış tarafı. Tabii daha geçmem lazım. Size göstermek için biraz yapayım dedim. Şöyle. Gümüşlerinizi de bununla parlatabilirsiniz. Aynı şekilde hiç o ilaçlardan almanıza, paranızı çöpe atmanıza gerek yok. Evet. Biliyorsunuz bu gümüşler normalde kiloyla satılıyor. Yani gümüşün ve bakırın kilo gram fiyatı var ama bunlar eskici pazarında tabii ki. Ha, burada bir motif varmış önceden. Aslında bunları böyle biraz şey ya, tamir eden yerler de var. Burada yok. Türkiye'de var. Yani biraz böyle şey varsa, bombeli, ezilmiş tarafı varsa götürüyorsunuz, orada tamir ediyorlar. Ama burada öyle bir şey yok.
Evet. Bakın tertemiz oluyor böyle böyle arkadaşlar. Her ikisini de şuraya bakın. Bakın bir şey tarafına, parlamış tarafına, bir de parlamamış tarafına. Nasıl farklı birbirinden. Şöyle yapıyorum. Şurayı da yapayım da görün. Bakın nasıl çıkıyor. Ha? Böyle parlatacağım. Ve bastırarak, tabii şu anda bastıramıyorum. Bakın. Evet. Tuz ve limon böyle bir parlatma yapıyor. Bunu da göstermiş olayım sizlere. Evet. Bakır ve gümüşlerinizi bu yöntemle parlatıp temizleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Kışa hazırlık. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir dam yaptık. Çardak üstü mü denir artık, ne denir? Veranda mı? Ondan Tabii bu şimdi yakılacak. Rengi koyu olacak. İnşaatı yeni bitti. Çakması. Şöyle biraz büyük yaptık ki oralara da yağmur gelmesin. Evet, bunun üzerine kışın don örtüsü ve muşamba. Çünkü çubuklarla falan tutturmak çok zor oluyordu arkadaşlar. Evet, böyle yaptık. Tabii bu arada adam neyi düşürdü? Saksımı düşürdü arkadaşlar. Bu adamlar niçin doğru dürüst iş yapamıyorlar? Pat diye düşürmüş. Şuraya bakın, kırılmış bütün morganyumlarım. Allah'ım. Bir şey olmaz diyor bir de. Evet. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Muşambayı bunu yaktıktan sonra geçireceğim için bir şey yapamıyorum. Çiçeklerim yani yağmurun altında ne zamandır. Evet, şu limon kabuklarını koydum kuralları arkadaşlar. Kedilerden kurtuldum. Gelmiyorlar kokularına. Ekşiyi sevmiyorlar demek ki. Evet. Şu hale bakın ama yağmuru seviyorlar. Alışmışlar çünkü. Evet. Buradaki saksıları aldı. Onları da koyacağım oraya. Tabii bu yakma işi o bittikten sonra. Bu şeyi, merdiveni buraya getirdim arkadaşlar. Bakın güzel korunaklı yere. Evet, arkasında da yine güneş ve ışık alan diğer merdivenim var. Bu arada yağmur tabii ki telefonuma yağıyor. Kapanabilir. Evet, şuraya bakın arkadaşlar. Yağmurun suyun içindeler. Bunları alsam inanın <clears throat> bozulurlar. Alışmışlar çünkü bu duruma. Ki birkaç tane aldım, bozuldu. Bakın dekoram yavaş yavaş kendine anca geliyor. Ne haldeydi? Çünkü yağmura alışmıştı. Şu yaprakları düzeldi. Bunları bekliyorum. Hemen hemen bu da düzeldi. Bu tarafı. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle hiçbir tanesini yağmurdan esirgemiyorum. Sadece tabii ki hava durumunda <clears throat> donlara bakmak lazım. Biliyorsunuz ıslak olunca donma hemen hemen oluşuveriyor. Burayı kapattıktan sonra bir daha açmayacağım arkadaşlar. Şimdilik bütün suları alsınlar bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar burayı da yaptık. Ay, şunun üzerine şey yapıyor. Bunları yeni diktim.
Arkadaşlar burası gerçekten böyle bir şey halinde. Daha geçen gün temizledim ettim. Tabii bu çardak meselesi çıkınca tekrar ne oldu? Tekrar burası birbirine girdi. Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, o kadar güzeller, o kadar güzeller ki. Yani yağmurun, çamurun, suyun içinde herhangi bir zayiat çubuğu olmuyor. Hatta büyüyorlar bile daha çok. Evet. Bunları buralara almış. Şu şeyi biraz daha çekeyim de en azından fazla yağmur almasınlar. Bayağı bir yağıyor. Evet arkadaşlar, hiç yağmadığı gün mü var? İşte yağmadığı saatlerde bu tahtalar yapıldı. Bunun boyalı şeklini de size gösteririm. Çok güzel olacak ama gerçekten. En azından dondan korunacağız. Yoksa bu kadar şey arkadaşlar nereye mümkün değil tabii. Evet. Buradaki durum bu arkadaşlar. Evet, inşaat malzemelerinin arasında çiçeklerimi de göstereyim. Yeni diktiklerim. Evet. Şunların renginin güzelliğine. Evet, Türkiye'den gelen çiçeklerim, sukulentlerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu güzelim saksılara güzel yakıştılar ama, değil mi? Gosti. Bunlar isimlerini de yazdı bana Hobi Evim Serap Hanım. Onları da güzel çubuklara yazıp koyacağım. İnşallah. Evet, şeyden dolayı bunları buraya koyduk şimdilik. Ama masanın üstünde bunları tutacağım arkadaşlar. Çok güzel ışık alıyor çünkü. Evet. Ay aman. Aman aman aman. Evet, şunun güzelliğine. Şu anda renklenmeleri muhteşem arkadaşlar.
Evet. Şu Lola saksım. Bakın kellelerini almıştım şunların. Nasıl patlatmışlar görüyorsunuz değil mi? Kelle almaktan sakın kaçınmayın. Bu çillim de ne kadar güzel renklendi. Evet. Bir ananium. Biraz geç uyandı ama uyandı. Bakın arkadaşlar nasıl oralardan bebeklerini vermişler. Evet. Yine Serap Hanım'dan almış olduğum türler, sukulentler, trompet. Bunun da ismini yazdı arkadaşlar. Evet. Burası böyle. Tabii ne yapıyoruz arkadaşlar? Mecburen kış ortamına sukulentlerimizi hazırlıyoruz. Evet, donlar gelmeden hadi. Yağmur neyse ne. Bir de don gelince düşünemiyorum. Bakın bunları hep saksıladım. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü ilk donanlar bunlar arkadaşlar. Evet, kivilerim. Bu güneşte çok güzel renkleniyor. Bakalım kışın renklenecek mi? Evet arkadaşlar, öyle böyle değil, bayağı yağıyor. Bakın bu hızar makinesi. Bundan kesildi o tahtalar. Evet. Bunlar hep kalkacak şimdi. Yakma makinesini getireceğiz ama yağmur müsaade etmiyor. Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel olmuşlar ki. Şöyle. Burayı arkadaşlar tertemiz yapmıştım. Hemen ertesi gün bir şey çıkıyor. Ama onları yapmak zorundaydık. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Evet. Düşen saksım da yerde. Bakalım. Şimdilik dursun, yağmur yağıyor. Evet. Şunun güzelliğini arkadaşlar.
Evet, o da Türkiye'den, çoğu Türkiye'den gelenleri oraya diktim. Medal bronze. Suyu çok seviyor arkadaşlar medal bronze. Evet. Şu kıvırcığa bakınız. Gibi flora. Yani siyaha yakın renklendi. Bunların da keyfi yerinde arkadaşlar. Lapistole mi nedir bunun ismi? Bu çok güzel ve özel ve pahalı bir tür. Bilmiyorum, belki arkadaşlar şunu buradan alırım. Çünkü yani gölge yapıyor. Ayrı ayrı koyarım. Bakalım. Hele bu işleri bir bitirelim de. Evet, böyle arkadaşlar. İnşallah bitiminde burayı size yakın zamanda gösteririm. Şu yağmur müsaade ederse. Evet. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.